George, George. Selamun Aleyküm. Kangal Macera YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Azad. Yeni bir videoda yine sizlerleyiz. George'u görüyorsunuz. Arkadaşıma doğru ilerliyor. Bugün hava çok güzel. Muhteşem bir gün. Gökte tek bir bulut bile yok. Şu tarafa gidelim. Sonra George'a döneriz. Yakalayacağımı sanıyordu. Atlayıp kaçtı.
Bir koyunu günde 500 defa yakalarsan bıraktığından yine aynı senden kaçar. Bu sene hayvanların ayaklarında bayağı hastalık var. Ayakların arasında çatlıyor. Değişik. Son yıllarda hayvanlarda çok hastalık oluyor. İnsanların hastalığı gelmiş. Günde koronavirüs yüzünden sayılarca insan ölüyor. Hayvanlara niye gelmesin? Şimdi George'a dönelim. George az önce şuradaydı. Burada görünüyor mu? George'un rengi de keçilere benziyor. Biraz siyah. Dikkatli bakalım. Yoksa şu aşağıya mı inmiş? Görünmüyor. Hah, gördüm. Arkadaşlar, şu arkadaşımı görüyorsun. Tam arkadaşımın yanında, tam 2 metre ilerisinde bir şey var. İşte o George'dur. <laughs> Şimdi oraya gidelim. <laughs> Bu da benim koç. Boynuzu yok. Boynuzsuz hayvan daha güzel. Keçi de koyun da ikisi de boynuzsuz olsa daha güzel olur. Bakın şunun boynuzu var. Hoş değil. Ne kadar güzel olsa da boynuzlu olduğundan hoş değil. Beslenmesi bana göre hoş değil. Mesela bir hayvanın boynuzu olduğundan sevmiyorum. Boynuzsuz daha güzel.
George, George. George. Gel lan buraya. George. Gel lan. Gel. George. Boş yere çağırdığımı biliyor. Ondan gelmiyor. George biraz zayıf. Çok da iyi besliyorum ama yine de zayıf. Çünkü hayvanların önüne geliyor. Koyunların önüne giden köpek genelde böyle zayıf olur. Diğer köpekler gibi değil. Mesela zincire bağlı köpekler 24 saat uyuyor, yatıyor. Hiç gezmiyor, yorulmuyor. Ondan dolayı çok şişman. Ama görüyorsunuz koyunların önüne giden köpek genelde zayıf olur. George gibi mesela. George biraz kurta benziyor. Şu koyunları çevireyim. Şuradan gelmek istemiyorlar.
Şu dağlarda halen kar bitmemiş. Yavaş yavaş eriyor bitene kadar. Kaç ay sürer bilmem. Evet arkadaşlar. Videomuz böyleydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın. Kendinize iyi bakın.